Ürogenital sistem ilaçları grubunda yer alan Tamidra, sıfır nokta dört miligramlık, içerisinde yirmi, otuz veya elli adet sert kapsül bulunan blister ambalajlarda sunulmaktadır. İlacın etken maddesi tamsulosin hidroklorürdür. İlacın içeriğinde bulunan yardımcı maddelerin listesine videonun son bölümünde ulaşabilirsiniz. Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak Tamidra kullanıcılarını bilgilendirmek amacıyla hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tamidra nedir, niçin kullanılır? Bu ilaç prostat ve idrar yollarındaki düz kasları gevşeterek idrar akışını kolaylaştırır. Böylece idrara çıkma zorluğu, sık idrara gitme, gece idrara kalkma veya idrarın kesik kesik gelmesi gibi şikayetleri azaltır. Kısacası Tamidra, erkeklerde iyi huylu prostat büyümesine bağlı idrar problemlerini tedavi etmek için kullanılır. Tamidra nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse ilacı her zaman o şekilde kullanmanız tavsiye edilir. Doktor tarafından farklı bir şekilde önerilmedikçe Tamidra M R günde bir kez alınır ve mutlaka kahvaltıdan veya günün ilk öğününden sonra içilmelidir. İlacı bir bardak su ile birlikte bütün olarak yutmalısınız. Kapsülü asla çiğnememeli veya ezmemelisiniz. Çünkü bu kapsüller değiştirilmiş salınma formdadır ve etkin maddenin vücuda yavaş ve dengeli şekilde salınması gerekir. İlacınızı her gün aynı saatte almaya özen göstermeniz tedavinizin düzeni açısından önemlidir. Tamidra genellikle uzun süreli tedavi için reçete edilir ve kullanmaya devam ettiğiniz sürece idrar yapma üzerindeki etkileri kalıcı olur. Yaşlı hastalarda özel bir doz ayarlamasına gerek yoktur. Böbrek yetmezliği olan hastalarda doz değişikliğine ihtiyaç duyulmaz. Fakat ağır karaciğer yetmezliği olanlarda bu ilaç kullanılmamalıdır. İlacı gereğinden fazla alırsanız kan basıncınızda düşme olabilir. Bu durumda hemen doktorunuza başvurunuz. İlacınızı almayı unutursanız aynı gün içinde hatırladığınız anda alabilirsiniz. Ancak o günü tamamen atlarsanız ertesi gün normal dozunuza devam ediniz. Unutulan dozları dengelemek için çift doz almayınız. Tedaviyi doktorunuzun önerdiği süreden önce keserseniz şikayetleriniz geri dönebilir. Bu nedenle doktorunuz ilacı bırakmanızı söylemedikçe bu ilacı kullanmaya devam ediniz. Tamidra'yı kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar ise şunlardır. İlacın etken maddesine veya yardımcı maddelerden herhangi birine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Ayağa kalkınca tansiyon düşmesi ve bayılma yaşıyorsanız, ağır karaciğer hastalığınız varsa, ketokonazol adlı mantar ilacı ile birlikte kullanıyorsanız, bu ilacı kullanmanız önerilmez. Katarakt veya glokom ameliyatı olacaksanız bu ilacı kullandığınızı göz doktorunuza mutlaka söylemelisiniz. Tamidra'nın kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkileri ise şunlardır.
İlacın kullanımıyla yaygın olarak baş dönmesi ve meninin mesaneye kaçması, hiç boşalma olmaması gibi boşalma bozuklukları görülebilir. Yaygın görülen bu yan etkiler on hastanın birinde görülebilir. Yaygın olmayan yan etkiler ise baş ağrısı, çarpıntı, tansiyon düşmesi, burun akıntısı, kabızlık, ishal, mide bulantısı, döküntü, kaşıntı ve halsizliktir. Seyrek olarak bayılma görülebilir. Eğer boğazda, dilde şişme, nefes darlığı veya şiddetli döküntü gibi ciddi belirtiler yaşarsanız hemen doktorunuza başvurunuz. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. İlaç kullanımı ile alakalı görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.